Tamam. Heh, durdurdu. Tamam, müziğini açar mısın? <laughs> Ya Berk kapat hadi.
Başladı.
Harbi kapat Berk, kapat.
Kayıt bitti.
Beyler aşağıya okun aşağıya.
Buse. Tamam kapat. Buse.
Benimle evlenir misin?
Tam durdurdu. Buse.
Bir dakika, söyleme onu, söyleme.
Arkadan şarkıyı patlatmayan lan.
Aç, aç lan benim diyeceğim müziğini aç.
Buse. Oğlum bu ne ya? Hüzünlü oğlum. <laughs> Bir dakika, herkes çekin şuraya bakayım. Herkesin önünde yapalım şunu. Bir dakika. Şimdi bir yere gitmeyin.
Beyler evlenme teklifi ediyor.
Bir dakika, evlenme <laughs> teklifi ediyoruz şurada. Hiçbir yere gitmeyin. Evlenme teklifi var şurada. Kimse bir yere gitmesin. Bir dakika sus. Mustafa kapat. Tamam.
Beyler tek sus.
Şimdi Buse. Buse mikrofonunu açar mısın? Bak ses kaydı yok. Tamam, ses kaydı yok hadi.
Buse'yi kaçırdı.
Buse. Ya bir sus. Buse. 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 Benimle evlenir misin?
Kayıt başladı.
Hayır lan. Vermiyorum lan.
Hayır diyormuş. <laughs>
Vermiyorum lan.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Düşünmesi lazım.
Bir dakika dur.
Bir masal yazdım el eleyiz.
Hadi.
Bir masal yazdım eleyiz biz.
Evet mi hayır mı?
Helal olsun.
Bir hayal çizdim.
Evet.
Ya.
Ne?
Vur kanka şarkıyı.
Diledim sadece senle. Kocaman harflerle aşk eşittir biz. Bir rüya gördüm.